Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bugün Toca Life World'u hileli, yani parasız indireceğiz. Hileli. Bakın istediğiniz evi yapabiliyorsunuz yani. Bakın şimdi göstereceğim. Mesela burayı istediğiniz evi inşa edebiliyorsunuz böyle. İstediğiniz karakteri de yapabiliyorsunuz. Benim karakterimi size göstereyim. Bayağı bir karakterim var. 30 tane karakter sanırım. Yani Toca Life World kısıtlı bildiğiniz gibi. Ama biz bunu kısıtını işte. Neyse boş verin. Onu işte parasız olanını indireceğiz. Biraz açılması zor oluyor. Bakın burası benim evim. Benim karakterim nerede? Bakın bu ve başka bir karakterim. Bu benim başka karakterim. Bu benim ana karakterim. Bu da şeyim. Bandaj diyorum. Bu da benim kardeşim. Bunun olması gerek diyorsunuz. Bunun arkadaşı. Bu bunun arkadaşı yani. Neyse hadi gidelim. Aşağıda göstereyim size. Sonra size nasıl indirildiğini göstereceğim. Zaman oluyor biraz. Aha geldik. Şurada dursun. Burası benim gamer yerim. Ve misafir odası, lavabo, temizlik yerim ve zil. Şimdi biz buradan çıkalım. Geliyoruz Google'a arkadaşlar. Buraya Toca APK yazıyoruz. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada indir APK falan yazıyor. Buraya tıklayın. İndire basıyorsunuz burada. Bakın indiriliyor yazıyor. Sonra indiriyorsunuz işte bedava. Ve görüşürüz arkadaşlar.